Biber dolması. Malzemeler: 1 kilo dolmalık biber, 250 gram kıyma, 1,5 çay bardağı pirinç, 1 çorba kaşığı biber salçası, 2 çorba kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber. Biberler ayıklanır. Güzelce yıkandıktan sonra kurulanır. Biraz sıvı yağda kızartılır. Kızaran biberler kenara alınır. Sonra iç malzemesi hazırlanır. Pirinç, kıyma ve adını saymış olduğum diğer baharatlar eklenir. Yoğrulur. Kızarmış biberlerin içine doldurulur. Sonra biberlerin üstünü açmayacak şekilde su konur. Önce har sonra kısık ateşte pişirilir. İsteyenler domates ile biberlerin üstünü kapatabilir. Parantez içinde pişmeden önce. Herkese afiyet olsun.